Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden 19. sesimiz olan Z sesini öğreneceğiz. Evet, gördüğünüz Z sesi. Buradaki resimlerde Z sesi var mı yok mu? Buna bakalım. İlk resmimiz zil, zil. Evet var. Başta mantar, mantar. Z sesi yok. Yaprak, yaprak. Z sesi yok. Zebra, zebra. Z sesi başta. Çilek, çilek. Burada da yok. Dinozor, dinozor var ortada. Çekiç, çekiç. Z diye bir ses çıkmıyor. Çekiç burada yok. Üzüm, üzüm burada var ortada. Şimdi ise bu harfimizin nasıl yazıldığını öğrenelim. Harfimizi 3 hareketle yazıyoruz. Önce büyük yapacağız, sonra küçük harfimizi. Evet, ilk önce yukarıya yatay bir çizgi, sonra çapraz indiriyorum ve oradan tekrar. Oklara dikkatli bir şekilde bakalım. 1, 2, 3 harekette yapıyoruz. Tekrar yatay, çapraz ve tekrar aşağı yatay. Bu büyük Z harfi. Şimdi küçüğünü yapalım. Yatay bir çizgi, çapraz ve bu şekilde tekrar yatay yapıyoruz. 3 hareketle. 1, 2, 3. Şimdi hep birlikte aşağı yazalım. Önce büyük harfimizi yapalım. Ne yapacağız? Yatay bir çizgi, çapraz, tekrar. Yatay bir çizgi, çapraz, tekrar. Şimdi küçüğünü yapalım. Yatay bir çizgi indiriyoruz. Tekrar. Evet, bu da küçük Z harfi. Şimdi ise öğrendiğimiz bütün harflerle ve bugünkü öğrendiğimiz harfi birleştirerek heceler, kelimeler oluşturup yazacağız. Buradaki ilk hecemiz az, az, az. Evet, önce A harfimiz, sonra Z.
Az, az. Buradaki ez, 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 ez. Buradaki hecemiz iz, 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 iz. Evet, devam edelim. Iz, ız, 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 oz, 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 öz, öz yazalım. Öz, öz, öz. Hecelerimize devam ediyoruz. Uz, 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 uz. Buradaki hece üz, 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 üz. Buradaki hecemiz za, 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 za. Aferin size. Buradaki hece Z, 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 Z. Buradaki hecemiz Z, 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 Z. Buradaki hece zo, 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 zo. Bu hecemiz zö, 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 zö. Bu hece zu, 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 zu. Evet, devam edelim. Buradaki hecemiz zü, zü yazıyoruz. Zü, zü, zü. Buradaki hecemiz zil, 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 zam, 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 zam. Bu hece bez, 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 bez. Buradaki hecemiz boz, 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 boz. Biz, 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 biz. Aferin size. Buz, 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 buz. Bu kelimemiz kız, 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 kız. Buradaki kelimemiz muz, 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 muz. Devam edelim. Saz, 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 saz. Yüz, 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 Yüz. Buradaki kelime tuz, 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 tuz. Bu kelimemiz zar, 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 zor, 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 zor. Bu kelime toz, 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 toz. Evet, kelimelerimizle devam ediyoruz. Taze, taze, taze. Yazalım. Taze, taze. Bu kelimemiz üzüm, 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 üzüm. Zeytin, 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 zeytin. Müze, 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 müze. Kiraz, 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 kiraz. Teyze, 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 teyze. Kaza, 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 kaza. Ceza, ceza, ceza. Ceza, ceza, ceza. Kuzu, kuzu, kuzu. Yazalım. Kuzu, kuzu. Aferin size. Uzak, uzak, uzak. Uzak, uzak, uzak. Beyaz, beyaz, beyaz. Beyaz, beyaz. Temiz, temiz, temiz. Temiz, temiz, temiz. Devam edelim. Zurna, zurna, zurna. Zurna, zurna. Kazak, kazak, kazak. Kazak, kazak. Kazma, kazma, kazma. Kazma, kazma. Evet, şimdi buradaki isimlerimizle devam edelim. İsimlerimizi büyük harfle başlayacağız. Deniz, deniz, deniz. Deniz, deniz. Özlem, özlem, özlem. Özlem, özlem. Yıldız, yıldız, yıldız. Yıldız, yıldız.
Arzu, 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 arzu. Zeki, zeki, zeki. Evet, büyük harfimiz Zeki, Zeki. Rıza, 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 Rıza. Aferin size. Nazlı, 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 Nazlı. Ozan, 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 Ozan. Ziya, Ziya, Ziya. Büyük harfimiz Ziya, Ziya. Buradaki kelime sakız, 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 sakız. Terzi, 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 terzi. 30, 30, 30, 30, 30. Kelimemiz yüzük, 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 yüzük. 9, 9, 9, 9, 9, 8, 8, 8, 8, 8. Evet, devam ediyoruz. Ziyaret, ziyaret, ziyaret. Yazalım. Ziyaret, ziyaret. Terazi, terazi, terazi.
T, ra, zi, terazi. Dü, zi, ne, dü, zi, ne, düzine. Dü, zi, ne, düzine. Aferin size. Buradaki kelimeler ya, ra, maz, ya, ra, maz, yaramaz. Ya, ra, maz, yaramaz. B, zel, ye, B, zel, ye, bezelye. B, zel, ye, bezelye. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı. Evet, aferin size. Şimdi ise buradaki cümlelerimizi okuyalım. Başlayalım. Azra badem ezdi. Ziya zeytin yedi. Ozan üzümleri ezme. Devam edelim. Kirazları azar azar ye. Terzi 30 tane zımba istedi. Aziz kuzu ile oynadı. Zeki sazın tellerine dokunma. Sebzeleri yıkamadan yeme. Dedem arabaya mazot aldı. Aferin size. Yemek tuzlu tuz atma. Nazlı sakız ile oynanmaz. Öznur bize muz aldı.
Evet çocuklar, şimdi ise metinlerimizle devam edelim. Üzüm, Ziya, üzüm, al, taze, beyaz, üzüm, al, mor, üzüm ile kırmızı üzüm al, renkli, renkli üzüm al, üzümleri temiz su ile yıka. Bol bol taze üzüm ye. Aferin size. Diğer bir metnimiz yıldız, yıldız. Bir düzine yıldız. 12 tane yıldız. Bir deste yıldız. 10 tane yıldız. Yıldızlar diz dize. İzler bizi uzaydan. Biz de izleriz yıldızları. Evet. Buradaki metnimiz zeytin, zeytin. Ziya, zeytin al bana. Unutma, tuzlu zeytin al. Zeytini buzdolabına koy. Tane tane zeytin al. Ziya, dedeni ziyaret et. Dedene de zeytin al. Deden ile zeytin ye. Evet. Bir sonraki metnimiz tanıyalım. Bak, Atatürk'ün babası adı Ali Rıza. Bak, o da annesi adı Zübeyde. Onları tanıyalım. Atatürk babasına benziyor. Annesine de benziyor. Evet çocuklar, bugün öğrendiğimiz seslerle ilgili önce kelimeler, cümleler ve metinler okuduk. Bunları dikkatli bir şekilde evde defterlerinize yazarak tekrarlar yapabilirsiniz. Şimdi ise bu karışık harflerin içerisinden öğrendiğimiz Z sesini bulalım. Burada küçük bir Z harfi var. Evet, burada da büyük bir Z harfi. Bakalım, burada küçük bir Z harfi var. Diğer kalan harflerin içerisinden dikkatli bir şekilde bakarak kalan Z seslerini bulabilirsiniz. Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.